Sibel Hocam merhaba. Bu bir ödev videosudur. Konumuz ordör tabağı. Bugün çeşitli mezeler yapacağız. Buraya sadece mezelerin ana ürünlerini koydum. Bütün mezelerin yapılışlarını tek tek videolu bir şekilde size anlatacağım. Burada Çerkez tavuğumuz için tavuğumuz var. Humus için nohutumuz. Krem peynirli köz biber sarmamız var. Köz patlıcan salatamız var. Muammaramız için biber salçası ve domates salçası karışık salçamız var. Haydarimiz için yoğurdumuz var. Ve çeşitli meze tabağında yardımcı öğeler olarak domates, salatalık, dana jambon, işte beyaz peynir, ceviz gibi süslemek için ürünlerimiz vardır. Hocam önce humustan başlıyoruz. Humus için malzemelerimiz nohut, kimyon, tuz, karabiber, limon suyu, tahin, zeytinyağı ve yaklaşık 2-3 diş sarımsak. Sarımsağımı doğrayıp humusumuzun, nohutumuzun içine attım. Diğer malzemeleri de ekleyip blender yardımı ya da çeşitli robotlar yardımıyla püre haline getiriyoruz. Hocam humusumuz hazır. Şimdi diğer mezelere geçebiliriz. Evet hocam, bir sonraki mezemiz köz patlıcan salatası. Malzemelerimiz zeytinyağı, tuz, karabiber, közlenmiş patlıcanlar, kıyılmış maydanozumuz ve doğranmış sarımsağımız. Hocam işlemimize patlıcanlarımızı kıyarak ince ince doğramakla başlıyoruz. Maydanoz ve sarımsağımızı bir tane kabın içerisine aldık. Patlıcanlarımızı da doğrayıp bunun içine atıp tuz, karabiber ve zeytinyağı ile karıştırarak mezemizi yapacağız. Hocam köz patlıcan salatamız hazır. Şimdi muammaramıza geçiyoruz. Malzemelerimiz zeytinyağı, tuz, karabiber, kimyon, galeta unu ya da panko, biber salçası ve domates salçası karışık, sarımsağımız ve ceviz içimiz. Bütün malzemelerimizi bir kabın içerisinde karıştırıyoruz.
Hocam muammaramız da hazır. Şimdi sıra közlenmiş biberlerimizde. Közlenmiş biberlerimizi bu labne ve dereotu ile yaptığım iç harca içine koyup saracağız. Bir kürdan yardımıyla tutturacağız ve meze tabağımızda kullanacağız. Hocam biberimi açtım, temizledim. Şimdi iç harcımı koyup sarmaya başlıyorum. Hocam köz biber sarmamızı yaptık. Şimdi sıra Çerkez tavuğunda. Malzemelerimize geçelim. Tiftik tiftik edilmiş tavuk etimiz, süt, galeta unu ya da panko, ceviz içimiz ve sarımsağımız. Önce pankomuza biraz süt ilave ederek bir harç elde ediyoruz. Sonra bu harcımızın içine tavuk etimizi, zeytinyağımızı, tuz, karabiberimizi atıp bir homojenize olasıya kadar yoğurma kıvamında karıştırıyoruz. Homojenize olunca cevizimizi ve sarımsağımızı da ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Hocam Çerkez tavuğumuz da bitti. Sıra haydarimizde. Haydarimiz için malzemeler: zeytinyağı, tereyağı, tuz, nane ve yoğurt. Hocam normalde yoğurt süzme yoğurt olması gerekiyor. Fakat ben haydarimizi çeri domatesin içinde servis yapacağım için süzme yoğurda gerek duymadım. İnşallah beğenirsiniz. Hocam zeytinyağı ve tereyağımızı tavaya koyup kızdırdık. Şimdi üzerine biraz nane atacağız. Çok kısa bir çevirip hemen ocaktan alacağız nanenin yanmaması için. Sonra yoğurdumuzun içine sarımsak, tuz ve bu yağımızı koyup karıştıracağız. Haydarimizi bitirmiş olacağız. Hocam tüm ürünlerimiz hazır. Artık sunuma geçebiliriz.